Gaziantep'in Yaşayan İnsan Hazineleri programından hepinize merhaba değerli izleyiciler. Gaziantep esnafı üretkendir, çalışkandır, girişimcidir, misafirperverdir ve lezzet ustasıdır. Değerli izleyiciler, konuğumuz Gazi torunu Mehmet Durdu Aksak. Namı değer Tenekeci Mehmet Usta. Selamun aleyküm Mehmet amca.
Ve aleyküm selam efendim. Ve aleyküm selam.
Nasılsınız?
Elhamdülillah duacıyık efendim. Hoş geldiniz. Sizler de iyisiniz inşallah.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Mehmet amcacığım, kendinizden biraz bahseder misiniz lütfen?
Efendim özgeçmişim. Ee, Gaziantep merkez, merkez Yazıcık eşrafından Battal Mehmet'in torunuyum. Yemen şehidi. Babam Gaziantep Savunma Gazisi Mehmet Hanifi. İsmi Mehmet Durdu Aksak.
Şablon konusunda Gaziantep'te ilk ustalarsınız, hatta ilk ustasınız. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Nasıl başladınız şablon konusunda?
Efendim bin dokuz yüz altmış bir yılında ben on dört yaşındayken, daha on bir yaşında babam beni ilkokuldan aldı. Sanatımız çok geçerliydi. Ee, ihtiyaç vardı yardımcıya. İki buçuk yıl okudum. Babam yanına aldı. Üç yıl, dört yıl tenekecilik sanatında çalıştıktan sonra on dört yaşında tenekeciyken bizim dükkana bir müşteri geldi. Dedi ki, e, usta dedi şu şablonu tamir edin lehimle. Ancak dedi Antep'te sanatkar yok mu dedi. Nasıl dedim. E, dedi biz bunu Mersin, Antalya, İzmir, Bursa gibi yerlere yaptırıyoruz. Bunu bizi oraya yormasanız da burada yapmak mümkün değil mi sizce dedi. Efendim bu söz Antep'in özelliğinden, Antep e, ustaları kamera gibidir. Hemen bakar bakmaz bir şeyi öğrenir, yapar, yapmaya çalışır. Antep çalışkan, sanatkar, misafirperver, lezzet uzmanı. Ben dedim ki amca dedim, sana bir tane yapmaya çalışayım. Ancak beğenmezsen para verme bana. Yarın gel al dedim. Peki oğlum ne güzel dedi. Ben o şablona bakarak bir şeyler çizmeye çalıştım.
Şöyle küçük makaslarımız vardı bizim tenekeciyken. Böyle delerek harfi çıt çıt oyarak bir şeyler yapmaya çalıştım. Bir gün sonra o usta müşteri geldi, dedi ki nasıl bize bir şey yaptınız mı dedi. Benim efendim ah şu şablonu yapmaya çalıştım. Bak amca dedim, hoşuna gelmezse para verme dedim. Dedi oğlum markanın kendisi dedi marka. Bu şekliyle gene marka. Çok güzel olmuş. Peki dedi al. O zaman biz tenikeyi elli kuruşa yirmi kuruşa lehimlerdik. Bekmez, tenike, gaz yağı tenikelerinin ağzını. Bana adam ne verirsen ver amca dedim. Ama ona bir, o sanata sanki o adam beğendikten sonra aşık oldum. Artık yaparım bunu dedim. Medeni cesaretim kırıldı. O zaman harfini elli kuruş verdi adam. Aldı gitti. Bundan binlerce, yüzlerce sandığa şablonlama yapılır. Derken zebze halinden, pazarından başka müşteriler de geldi. Derken Antep'te bulgur, mercimek, plastik ayakkabı, pamuk balyaları yazımı için şablona çok ihtiyaç vardı. Ben bin dokuz yüz altmış yediye kadar, askere kadar amatör bir usta oldum Antep'te. Babam da biraz karşı çıktı bana. Oğlum sen tenekeci misin, tabelacı mısın dedi. Baba dedim, yapak belki güzel olur, para bir faydalı oluruk, nafakamızı bundan temin ederek falan dedim. Babam razı oldu ve gelen müşterileri bana yolladı. Aha bu ustası dedi. altmış yedide askere gittim. yetmişte askerden geldikten sonra bir dükkan açtım. yetmiş beşte Antep'in, seksende Güneydoğu Anadolu bölgesinin şablon işinde tek ustası oldum. Ama bu sanatı haram olmasın diye açıkta yaptım.
Yurt dışı şablon çalışmalarınız da oldu Mehmet amca. Bundan da bahsedebilir misiniz lütfen?
Efendim bunlar çok ticari değil. Mesela e, Irak'tan, Suriye'den bana Arapça şablon siparişi geldi ama çok kısıtlı yani az. Yalnız buradaki ihracatçılarımız o yurt dışına gıda maddesi ihraç edenlerin şablonları oldu. Arapça, İngilizce, Türkçe. Mesela bir örnek verebilirim.
Tabii, buyurun.
Bir şablonu hem Arapça hem İngilizce söyleyebilirim. Bu kadar ticari yani çok geniş yabancı dilim yok. Bir örnek. Kırmızı iç mercimek. Ades ahmar mecruş. Bu Arapça.
İngilizce Recipe lentils. Kırmızı iç mercimek demek. Altında Türkiye, Elmenşe Türkiye, tarihil intihaç, tarihil intihe, imal ve son kullanma tarihi, elvezine safi hamsen kilo, bu Arapça elli kilogram net demek. Bunu çok yaptım. seksenli yıllarda bu şablon işini sıraya koydum. on yıl kadar sırayla yaptım ben bu sanatı. Bu sanatımda hiç paraya önem vermedim. Vicdanımla çalıştım. Bu paranın halal olduğuna inanarak. Ayrıyeten devletimiz aciz değildi benim ücretimi vermeye de, onu ben vatanıma hizmet saydım. Askeriyemizden gelen e, araba e, plaka şablonları, numaratörlere ücret almadım. Emniyetimizden gelen polis, trafik polisi yüz elli beş gibi şablonlara ücret almadım. Geçmişte çok sınırlı bunlar. Yani yılda çok çok iki üç saat, beş saat çalıştığım işler.
Efendim, meşakkatli bir iş yapıyorsunuz. Bu meşakkatli bir işi yaparken de ilkokulu yarım dönemde bıraktınız ama bu işle beraber o girişimcilik ruhunu göstererek hem Arapçayı da öğrendiniz hem de birçok insana da hizmet etmiş bulunuyorsunuz. Şablonculuğun da şu dönemde özellikle çağımızda maalesef ki son temsilcisisiniz. Özellikle bu konuda sizin seksenlerden sonraki dönemleri de biraz paylaşabilir misiniz bizimle?
Efendim bin dokuz yüz altmış birde başlayıp iki bin ona kadar elli yıl bu sanatı e, bir fiil icra ettim. iki bin on yılında bu sanat teknolojiye yenik düştü. Yavaş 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 bu gıda maddesi çuvalları, bazı ambalajlar baskılı çıktığı için ancak çok sınırlı şimdik. Mesela bazen şey e, meyve zepse kasaları, güneş enerji şablonları, traktör römorkları şablonları e, çok nadir geliyor. Onu da ben e, ticari olarak değil, manevi bir lezzet alıyorum eski sanatımı icra ettiğim için. Yani işte devletimden e, payidar eylesin Allah devletimi. Ben yirmi yıldan beri falan emekliyim. Burada dükkan kiramı, vergimi, diğer e, ihtiyaçlarımı vergimden karşılayayım. Burada da fil berekat ne olursa az çok. Ben kıraathaneye mi gideyim, kahvede mi oturayım, eve mi gideyim, evde olsa hanımla sorun çıkar. Burada kendi kendime artık e, e, Hayatımı idame etmeye çalışıyorum.
Efendim, dükkanınızda tabii ki birçok çalışmayı da yaptınız. Bu zamana kadar da büyük bir paylaşım sergilediniz. Şablonun Gaziantep'te ilk getiren, yaygınlaştıran sizler oldunuz. Tabii ki bunun yanında çocukları da sevindirecek farklı şeyler de yapıyorsunuz.
Evet.
Biraz da bize bunlardan bahsedebilir misiniz? Kayık yapıyorsunuz. Onların tebessümlerini arttıracak o güzel oluşumlardan da bizlere paylaşabilir misiniz lütfen?
Evet efendim. Bundan altmış yıl kadar önce ben on dört yaşında falanken Mehmet Paşa Camii dışında Antep'imizin meşhur bir ustası vardı. Tabiat sahibi Kadir Usta. Antep'in altmış yaşından büyükleri bu kişiyi bilir. O böyle küçük tenekeden kayık yapardı. İspirtola leğende yürütürdü. Ben bakarak ondan esinlenerek bunu öğrendim. Şimdi onu ticari olarak değil de bir el sanatı, bir çok ilginç bir çalışma özelliği olan bir şey. Böyle yılda unutmamak için üç beş tane yapıyorum ondan. Mesela o kayıktan bir tane burada e, bitmek üzere olan var. Bunun şeyi motor kısmı bu. Bunun altına şöyle e, ispirtoyla fitil yanar. Bu kayık leğenin içerisinde, yalnız şu rüzgarlı havada, çok soğuk havada çalışmaz. Şunun içerisine ispirto konur. Şuraya fitil konur. Fitil az bir miktar açılır. Bunun altına konur, bunu leğene konur. Leğene konunca bu veyahut da leğenden geniş bir yerde şunu sola çevirirsen sola doğru döner. Şunu sağa çevirirsen sağa doğru döner. Suyun içerisinde nostalji bir ses çıkarır şöyle. Bu saç çok ince bir saç. Yani düz kalın bir saç bunun içerisinde ses yapmaz. Hem hareketini sağlar hem güzel bir ses çıkardır. Bu, bu şu depo bitene kadar yarım saat kadar çalışır. Ondan sonra durur.
Efendim, özellikle alüminyum kullanıyordunuz daha önce. Çok verimli olmadığı için anladığım kadarıyla bakır da kullanmaya başladınız teknelerde.
Evet.
Doğru mu efendim?
Şimdi efendim bunun şu borusu tenekedendi.
Evet.
Kadir Ustam'ın yaptığı. Lehimliydi.
Evet.
Burada tenekeydi, saçtı, alüminyum değil. Ben bunu burada kaynaklı yaptım. Burada ateş olduğu için veyahut da kolay erimesin, bozulmasın diye kaynaklı yaptım. Şimdi biraz emniyete alınmış oldu bu. Biraz ömrü uzadı. Hassasiyeti kayboldu.
Mehmet Bey, Gaziantep'in ilk reklamcısınız. Hem insanlarda ticari olarak da baktığınızda halden başlayarak birçok konuda da şablonlar yaptınız. Çocukları da teknelerle sevindirdiniz. Tabii ki yaptıklarınızın diğer konuların yanında. Fakat biz Gaziantep'in en güzel şeylerini te- temsil ediyoruz. Gaziantep'in o zorluklarını, meşakkatlerini sizler de bir gazi torunu olarak yaşadınız, yaşıyorsunuz, nesilden nesile de anlatıyorsunuz. Gaziantep savunma belgeselinde de Özdemir Bey'i canlandırdınız. Bize biraz o anlardan da bahsedebilir misiniz lütfen?
Efendim, ben vatanımın, dinimin, Antep'imin sevdalısıyım. İnsanları çok severim. Hatta hayvanlara karşı da şeyim var. Bizim Gaziantep'imizin bir araştırmacı yazar merhum e, Adil Dayı vardı. Ası onun tebelacıydı. Efendime söyleyeyim. Bu Gaziantep savunma belgeselinde Özdemir Bey'i canlandırıp cak bir bölüm varmış. Bir iletişim merkezinden bana yolladılar onu. Ben Osmanlıca bildiğim için iki gün onun üzerinde çalışma yaptım. Üçüncü gün Mevlevihane Müzesi'nde Fransız komutanına, dünya Müslümanlarına, dünya milletlerine ve güvercinin ayağına Osmanlıca mektup yazdım efendim. Mum ışığında okku, divit okkayla. Ayrıyeten Gaziantep tanıtımında ben Gaziantep'i oynadım. Ben Gaziantep'im dedim. Antep çalışkan, sanatkar, misafirperver, lezzet uzmanı dedim. Doğrusu da bu. <laughs>
Peki şimdi geriden arka fondan da kedilerin sesleri geliyor. Hayvanlara da bildiğim kadarıyla herhalde yardımcı oluyorsunuz. Sahipsiz kuşlara günlük yem de veriyorsunuz herhalde Mehmet amca.
Evet. Evet efendim.
Aslında siz Gaziantep'in kültürünü temsil ediyorsunuz. Çarşı kültürü konusunda da öğrencilere de destek çıkıyorsunuz. Gaziantep'te çarşı kültürü deyince ne söylemek istersiniz efendim? Ne paylaşacaksınız bizimle?
Efendim Gaziantep'in altmış yıl, elli beş yıl önce şu buğday pazarı, elmacı pazarı, bakırcı pazarı, bütün ihtiyaç maddeleri buralarda yapılır, satılırdı. Ben altmış yıldan bu yana Antep'in iki yüz sefer büyüdüğüne şahit oldum. Merkezi buraydı. Çarşıdan yani ihtiyaç maddeleri buradan temin edilirdi.
Çarşı kültürü, iyi bir komşuluk, iyi bir kardeşlik. Kakeden, ekmekten, tatlıdan, bakliyattan, elmadan, buranın elmacı pazarının isminin gelişi oradan. Burada elmacı pazarının isminin gelişi de şöyle.
Buyurun.
Geçmişte yokluktuk efendim. Şimdiki gibi evlerimizde meyveler, zepseler yani gırla gitmiyordu. Bir hasta ziyaret için, bir doğum yapan kadın için bir teyzemiz beyine söyler, acı iki elma al da, bir ayva al da bir hasta ziyaretine gideceğim derdi. Buraya gelirdi, iki tane elma alırdı. Elma vitrinde satılırdı beyim. Vitrinde. Bu kadar ki yani geçmişte yokluktu. Vitrinden iki tane elma alır adam. Hanımına verir. Onu mantosunun altında bir beze sarar, götürür bir hasta ziyaretine. Ee, yastığının kenarına kordu. O kadın çok memnun olurdu. Hatta o meyveyi yemeye kıymazlardı. Ayvayı sandığa korlardı güzel koksun diye.
Efendim, yılların esnaf kültürünü temsil ediyorsunuz. Gaziantep'te esnaf olmak da aslında kolay değil. Üretkenliğinizin yanında, birçok yetiştirmiş olduğunuz değerlerin yanında bir de sizin Antep evlenme gelenekleri, örf ve adetleri konusunda da kültürel paylaşımlarınız vardı. Bize Antep örf ve adeti ile ilgili olarak küçük bir anınızdan bahsedebilir misiniz lütfen?
Efendim, on altı yaşındayım. Annemle babam karar vermişler ki Mehmet'e everelim gözümüz yumulmadan diye. Tabii benim bilgim yok. Annem dünür gezmiş. Şimdiki Hacı Fadile Hanım da karar vermişler. Onlar da Antep'imizin öz yerlisi, Şehreküstülü. Evde nişan takıldı bayanlar arasında. Ben yoğum. Haberim yok. Cehiz yapıldı. Ancak bana oğlum seni evlendireceğiz de, demişlerdi. Ben boyun böyle yaptım yani. Geçmişte e, çekirdek aile, bizim eski ailelerde gençler çok işlere karışmazdı. Aileler iyice düşünür, uygun olanı yaparlardı. Cehiz almaya gidildi. E, tabii damat gitmez. Benim burada bir düğün salonunda Antep tabiriyle gelinçi, bayanların olduğu, sadece bayanların olduğu gelinçi de e, düğünüm olur. Akşam eve hanımım geldiğinde orada gördüm.
Yani şimdi elli altı yıldan beri evliyik elhamdülillah.
Maşallah.
Çok bir sorunumuz olmaz. Ancak yüzde yüz her konuda anlaşır diye değil. İki eş, karı koca Allah'ın yazmış olduğu bu nikahı bozdurmamak için her iki tarafta birinin sorunu olursa birine öteye sabırlı olmalı. Birinin sorunu olursa öteye, hayat böyle gider.
En büyük ders de bu olsa gerekir, birbirine karşı hoşgörüyle yaklaşma açısından.
Evet.
Mehmet Bey, Mehmet amcacığım, özellikle genç kuşaklar için neler söylemek istersiniz? Esnaflık konusundaki tecrübelerinizden faydalanarak gençlere neler söylersiniz efendim?
Efendim bakın, çok kısa ben kendimden örnek vereyim. Ben ilkokulu iki buçuk yıl okudum. Geliştirelim, çalışalım, bilgi sahibi olalım. Bu vatana faydalı olalım. Ben şu diplomayı alır da şu maaşı alırım diye değil. Bir de insan biraz ticari olmalı. Biraz da insani vatan sevgisiyle olmalı ki bu vatan kolay kalkına. Şimdi evli gençlere söylüyorum, evlenecek gençlere. Biz görmeden evlendim hanımımı. elli altı yıldan beri Mesut Bahtiyar'ık. Şimdi çok üzüyor beni, çok yakıyor. Aile içerisinde hiç mi büyükler yok? Karı koca arasında bir sorun olursa hemen ufak bir alevken bir tas su döküp onu söndürmeliler. Hemen her konuyu gençlere bırakıyorlar. Onlar da yuvalar yıkılmaya çalışılıyor. Bu sosyal yaradır efendim.
İnsanlar ayrıştırıcı değil, birleştirici olmaları gerekiyor.
Birleştirici olmalı.
Hayatın her deminde zorluklar vardır.
Evet.
Bu zorlukların üzerine daha da zorlaştırmadan güzellikler katmak gerekiyor.
Büyüklere, evet.
Güzellikleri paylaşırken de bazen dem vurmak lazım. Musiki yönünüze de değinmek istiyorum. Sanatla da uğraşıyorsunuz.
Evet.
Sanatla da uğraşıyorsunuz Mehmet amca.
Evet.
Özellikle hangi tür musikiden hoşlanıyorsunuz? Ve bundan sizden bir kuple isteyeceğim efendim, şarkı söylemenizi. Akabinde de programımızı kapatacağız Mehmet amca.
Efendim. Evet. Türk sanat müziği. Herkesin bir sevdiği bir şey olur değil mi efendim?
Evet.
Ben de Türk sanat müziğini seviyorum. Burada bir kurulu müzik derneğimizde üç dört yıl devam ettim. Şimdi sıhhi yönden fazla devam edemiyorum. Genelde uşak şarkılar söylerdim.
Uşak makamında seviyorsunuz.
Evet efendim. Yesari Arsım Arsoy'un bir şarkısı var. Bir gönül hikayesi anlatırdı gözlerin. Efendim, Menekşe gözler hülyalı, akşam oldu. Hüzünlendim ben yine mehtaplı gecelerde. Bunu terennüm etmeye amatörce çalışıyordum. Bir gönül hikayesi
Anlatırdı gözlerim, gözlerim.